Nereye gidiyoruz?
40 kişiye, belki evet daha fazla mangal yapmak için malzeme almaya gidiyoruz.
40'tan da fazla. İyi, sen önüne baksan daha iyi olur sanki.
Merak etme, ona da bakıyorum. Evet, yine bir erkek çok bilmiş. Kadınların araba kullanmasına güvenmeyen.
Ya abi önüne bak dedik diye baksana ne yapıyorsun? Az kalsın uçuyorduk.
Ha, oldu.
<laughs>
Ya asla senin kadar kötü kullanamam arabayı. O yüzden bence bu konuda benimle yarışma.
Şu an kırdın.
Bir gün sen araba sürerken çekelim ve gör kameradaki sarsıntıyı. Atlas cayık hayranına dönüyor arkada, böyle cacık oluyor.
Siz ne yapıyorsunuz bakayım? <laughs> Tipsiz de geliyor. Atlas da orada koltuğunda böyle alışverişe 40-45 kişilik bir mangal yapacağız. Onun alışverişine gidiyoruz. Bakalım ne kadar tutacak. Bir kişi zaten muhtemelen onlara bakacak. Dikkatli bir şofördür. Ortalama bir kadından daha iyi sürüyor bence.
Yine bir ön yargıyla yaklaşım ama teşekkür ediyorum.
Yok, kadınlar tabii biraz daha az iyi sürüyor şeye göre, erkeklere göre, yani çoğunluğa göre.
İltifat ettiğini düşünüyorum.
Tabii ki kötü süren erkekler de var da Gizem biraz daha iyi sürüyor ortalamaya göre <laughs> bence.
Teşekkür ederim canım benim.
Şöyle gidiyoruz işte alışverişe.
Önce nereye gidiyoruz?
Önce BİM'e gidelim. BİM'deki o şeyleri halledelim. Sonra bakarız. 45 kişi için mangal alışverişinin ilk kısmı BİM'deyiz.
Evet. Evet.
Sence kaç paralık alışveriş olacak?
Etleri buradan mı alıyoruz öncelikle?
Tavukları buradan alacağız ama köfteleri köfteciden alacağız.
Tamam, yani tavuklar buradan.
Tavuklar buradan. Neredeyse her şey buradan.
Şuradan kopya çekiyorum şu an.
Neredeyse her şey buradan.
<laughs> Kilo fiyatlarına bakıyorum.
Sadece köfteler buradan değil.
Aa, ya. Ben 5 ile 10 arası diyorum. Çok büyük bir aralık.
Ya ben 20 diyorum.
Gerçekten mi?
15 diyorum ya da 15 bin.
Ben de o zaman 10.000 diyorum.
15 bin.
Evet, şimdi Tipsiz için özel izin istedik. O da VIP koltuğunda <laughs> gidiyor. Atlas da burada. Bak, ablaya merhaba da Atlas. Merhaba. <laughs> Ben daha hızlı gideceğim.
Ben tavukları alacağım.
Tamam. Sen bana ver, ben koyayım buradan. Yaklaşık kaç kilo almayı planlıyoruz?
13.07. Biraz yakın gibi ama herhalde tavuklar çok mu hızlı şey oluyor?
Yani çabuk bozulurlar ama 13.00. Bugün en kaçı?
9'u çok yakın geldi bana. Şu alttakiler daha mı taze acaba? Evet.
Alttakiler kesin daha tazedir ama.
Evet. Piliç parmak bonfile diyor.
Efendim bebeğim. Bütün dolabı dağıttıktan <laughs> sonra.
Yani bu kaç kilo oluyor yaklaşık olarak? Yarım kilo desem 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yarım kilo.
Bence öbürlerini de alalım.
6 kilo. Alttakilerin daha iyi tarihleri diye daha geç diye onları aldı.
Yani başka tavuk da alabilirim. Yani illa onu almak zorunda değilim. Onu da alabilirim.
Bence tek çeşit al. Hiç kafa karışıklığı yap.
Kanat almıyorum o zaman. Şöyle. Alayım mı kanat?
Kanat yapmıyoruz ama hiç yapmadık yani.
Bunun tarihleri daha da eski.
O zaman al onları tamamlayalım. Hep aynı tür olsun.
<laughs> Tipsiz biraz olayın şokunda. <laughs> Köşeye sindi. Nereye koydunuz beni ya diyor. Bu ne? Bak dönüyor. Bak.
Abi.
Çıkartalım mı? Döndürelim bunu. Olmaz mı? Tamam. Çıkardık. Al.
Tamam, bunları da alayım.
Eline dikkat et.
Bunlar da bizim olsun.
Şu an kaç kilo? Aa, parmağın sıkıştı. Ha, eline dikkat et. 1 kilo daha. 2, 2,5 kilo daha. Yani 8,5 kilo.
Ya burada et var ama onlardan almıyorduk. Biz ne alıyorduk ya? Bonfile alıyorduk. O da burada yok. Boş ver. Dondurma falan, tatlı falan alalım ya Tuna. Yo, baklava alırız değil mi? Dondurma da alalım o zaman. Başka ne alalım? Sucuk alalım şuradan.
Sucuklar nerede?
Şurada
Burada salamlar var.
şu sucuklar iyi oluyor. O kaç gram Namet?
Namet yarım.
Yarım kilo. Ya abi olamaz ya. Namet daha ucuz.
Nasıl ya?
Yani şunun 380 gramı 159 lira. Bunun yarım kilosu 189 lira. Ya olmaz ya.
Ne, Bim'in sucuğuyla mı kıyaslıyoruz?
Ya sen BİM'sin abi. Sen BİM'sin ya sen. Yani Namet'ten nasıl daha pahalı olabilirsin? This is cheaper and better brand. Olmaz.
Hın gidiyoruz. Aa, o zaman diğer.
5 tane yeter mi? Az mı oldu yoksa? Bir tane daha alayım, 6 olsun.
Bir tane daha al, altılı o zaman, tamam.
Sucuklarımızı da aldık.
Buraya takalım mı tokayı? İçecekleri al.
Sosis alalım mı? Çubukla yaparız.
Sosisleri bir şeye geçirmek gerekiyor değil mi? Tamam aşkım, gidiyoruz.
Çubuğa takar yaparız ya bence.
Pardon.
Hoş olur mu acaba?
Çubuk var mı ki burada sokabilir?
Şöyle sokabilir miyiz? Yoksa gerek yok mu? Çubuk satın alacağız.
Ha.
Bu neymiş? Jumbo sosis.
O kalın oluyor ya.
Jumbo. Piliçmiş bu. Olsun, piliç olsun, fark eder mi? Bambi.
Aa, burada kefirler varmış ama senin kefirlerin gibi değil aşkım. Sade değil bunlar.
Tamam, bundan alalım dana. Biraz şişmiş bu, normal mi?
Tarihine baktın mı?
19'u.
Oo, bu çok şişmiş ama bilmiyorum.
Hepsi öyle ama bu hariç. Birazcık sanki şişmiş gibi ya. Bir şey olmuş.
İçindekilerde bir şey yok ama.
Ne yapayım?
Normalde beyazlar dışı kötü olduğunda.
Alayım mı o zaman?
Al, bence bir şey olmaz. Bir de bunlardan aldık 5 paket. Anne! Anne bundan aldık, olur mu bebeğim?
Tamam, sosis de aldık.
Sevdin mi? Sen de yemek istiyor musun bundan? Tamam. Sen tut bunu, tamam mı? Evet. Soğuk mu?
Başka ne alabiliriz? Kola aldık. Biber. Onları buradan mı alıyorduk? Şey var, balık isteyen olur mu acaba?
Vejetaryenlerden balık yiyen vejetaryen var mı? <laughs> Çünkü böyle bir farklılık var.
Gerçi çok da iyi durmuyor ama.
Somon mu?
Somon var, açılmış ama.
Açılmış mı?
Şöyle somon var. Değer mi? Bu açılmamış da diğer paketi açılmış. Ne kadarmış somon? 80 lira. 500 grammış. Çok alalım.
En kötü tipsiz yer.
Aynen.
Atlas'a verir miyim onun emin değilim ama.
Çok da yok zaten.
Tamam, o kadar al o zaman. Yarışacak mısın? <gasps> Yarışalım mı?
<laughs>
Çeşit olsun diye cheesecake, cheesecake, tiramisu. Birer tane alayım.
Tamam.
Bir de baklava alayım.
Tamam.
Hayır, hayır, hayır. Ne yapıyorsun? Çok ayıp.
Cici.
Şey mi? Mangalda olmaz mı?
Ha oldu. Koy en sevdiğim onu.
Olmaz mı mangalda ya? Künefe.
En sevdiğim olur mu? Onun fırına girmesi lazım ya. Zaten bir sürü şey yapılacak. Mangalda olur mu ya? Saçmalama, üstünün kızarması lazım.
Olmaz mı?
Bir de iş çıkarma insanlara.
Tamam, fırında diyor ya.
Herhalde. Künefeyi mangalda yapmayı düşünen Trabzonlu zekası. 12'yi de geçmedi daha saat ama bizimkiler gündüz 12'den sonra çalışmıyor.
Kaç tane var bunda? 5 tane. 5 tane. Bunun, nerede bunun şeyi, dana hamburger köftesi? Bak işte şu an bu daha şey geldi bana. Buna göre.
Tipsiz abi cici.
Bunda 5 tane varmış. Ama çok ince. Vazgeçtim. Tamam. Burayı da geçtik. Başka?
Gidiyoruz.
Aklınıza gelen bir şey var mı?
İçecek aldık.
İçecek aldık.
Şimdi aldıklarımızı bir düşünelim. Tavuk aldık.
Tatlı, tavuk. Tavuk yetecek mi? Çok gelmedi gözüme 40 kişi için.
8,5 kilo falan var.
Bence çok değil. Daha fazla almamız lazım.
O zaman biraz artırmalıyız.
Arttıralım.
Hamburger köftesi aldık, sosis aldık, sucuk aldık.
Ama 40 kişiyiz ya.
Evet, biraz normalden kalabalığız bu projede.
Tavuk biraz daha kanat ekleyeyim ya. Ama kanatların da tarihi yaklaşmış. Şu kanattan. Izgara piliçlerin hepsini aldım. Altta da vardı. Onları da aldım.
Artık alışverişten çok sıkıldık. Ve burada oyuncak kısmına geldik. İstemiyorsan buraya koyacağım. Tamam mı? Bak burada bir de kepçe var. İster misin? <laughs> Ama bunu tutmuyorsun, atıyorsun. Hepsi benim olsun. Hop. Hop, bunu da üzerine koydum. Hop, bunu buraya koyuyorum. Başka sana göre oyuncak var mı? Bakalım. Bunlar neymiş? 3 yaşmış, sana göre olmaz. Aa, başka ne gördün? Ne var burada? Bunu sever misin? Bunu ister misin? Bak. Bakalım neymiş bu? Bir şeyleri. Bak, buna bakalım mı? Bunu ister misin? Böyle yapmayı. Bak. Böyle çıkartabilir misin?
Dondurmaları, tatlıları, tavukları, her şeyi neredeyse aldık. Gidip ödemeyi yapacağız. Bakalım kim haklı çıkacak, kaç para tutacak. Hamburger ekmeği aldınız mı?
Almadık.
Okey, hamburger ekmeği de alalım. İnsanlar hamburger yapsın. Ama çok da kalmamış ya. Bunları aldık. 4, 8, 12. 4, 8, 12. Şunlar iyi aslında ama sandviç. İsteyen de sandviç yapsın. 12, 16, 20, 32 olsun. Bir de herkes belki hamburger yapmak istemeyebilir. Tortilla lavaş, İspanyol, Big tortilla. Kaç tane var? 12, 24, 36. Tamam. Hadi bu kadar yeter. Gidelim. Kola alalım.
Bakalım bakalım.
Sen oradan poşetlemeye yardım etsene.
Kaç tane poşet veriyorum size?
Ya verin siz bir 5 tane, sonra ekleriz.
Bu da son. Aa, Atlas'ın oyuncakları var bir de. Ah, daha orada da varmış. Bu arabayı geçirelim.
Şu an sanki böyle az aldık gibi <laughs> hissettim. Çok bir şey almadık gibi. O yüzden biraz az tutacak gibi.
Tatlılar az olabilir.
Yo ama baklava alacağım bir tepsi.
Tamam o zaman.
Ha, şunlardan alalım bak. İyi ki gördün. Kaç tane var bunda? 100 tane var mı bunun içinde?
100 taneymiş.
Tamam, 100 tane ise bir tane yeter. 25 ya onlar ikisi de.
Hepsi aynı mı?
Evet. <laughs> Ben görmedim saydığınızı.
Tamam. Bir tanesini saydım da hani.
İkisi de 25-25.
Minik kepçeler. Bir tanesini de alabiliriz aslında Atlas. Birinden vazgeçelim mi? Yoksa?
Atlas oyuncak bulmuş hemen kendine. <laughs> Alsın ya, ikisini de alsın, ne olacak.
O öyle yukarı doğru durması gerekiyor.
Tipsiz. Tipsiz, sen nasılsın aşkım?
O akıllı bıdık ya, o akıllı.
Akıllı tipsiz.
Dünyanın en güzel miniği. Köpeği demeye dilim varmıyor.
Çoğu aynı ama bazıları fark ettiniz mi bilmiyorum şey. Belki geçmiştir on.
Bunlar ızgara tava.
Heh, tamam.
Aha, bunların hepsi ızgara
Tamam.
7802 lira.
Sen kazandın.
Ben 5 ile 10 bin arası demiştim.
Tamam.
Bayağı ortalamışım yani.
İçinde var mı, ona göre yükleyeyim.
Bilmiyorum.
Bir baksana.
Gizem banka sormak lazım. Ben kazandım. Keşke iddiasına bir şey için girseydik ya.
Daha bitmedi alışveriş.
Ben buraya dedim bu kadar diye.
Tamam.
Şimdi hiç oyun bozancılık yapma.
Tamam. Burada Gizem kazandı.
Çak o zaman.
Ben kaybettim.
<laughs> Şimdi sıradaki.
Şimdi gidip diğer BİM'den mantar alacağız.
Artık ona tahmin yürütmeye gerek yok herhalde.
Şimdi baklava alacağız bir tepsi. Onun için geldik. Hadi bakalım. Merhaba. Baklava alacağız biz.
Tamam.
Bu tepsiler kaç kilo oluyor acaba? Tepsi olunca kaç kilo oluyor bir tepsi?
Tepside yaklaşık 4 Ben hazırlanayım, geliyorum.
Küçük tepsi yarısı mı?
Tepsi biz tartıyoruz.
He, tamam.
Sonra işte ne kadar çıkıyorsa o kadar.
Tamam. Mesela şu alttaki ne kadar o? Şu fıstıklı olan.
Fıstıklı.
Onun kilosu ne kadar?
Kilosu 700.
O kaç kilo?
Bakalım. 2700.
2700. O peki şey, şu demiri dahil mi?
Bu acaba eksik işte diyorum ama 600 gram.
Bence o da dahil gibi.
2 kilo 100 gram. 2 kilo 100.
Bunlar neli peki? Fındıklı mı?
Evet, bu 3 çeşit fındıklı.
Fındıklı. Ne yapalım sence? Fıstıklı mı fındıklı mı alsak? Şu iyi mi fındıklı?
Ya da bunun yarısından onun yarısından da alabiliriz.
Yarı yarıya oluyorsa.
Tamam. Bir tane o şekilde.
Tamam.
Bir de bunun da aynı o kadar. Yani o tepside yine ama.
Tamam. Şeyimiz, onu o zaman 2 kilo sizi tartacağım kutu içinde.
Tepsi olmaz mı? Daha güzel olur tepsi.
Ben bir sorayım.
Tamam.
Eğer bir tepsi varsa hazır.
Tamam. Sanki daha önceden daha fix bir kilosu vardı. 1750 falandı. Şimdi böyle 2100 falan diyor. Bir tepsiyi tartsın bakalım kaç gram çıkacak merak ediyorum ben. Her şey pahalanmış ya. Eskiden daha ucuzdu. 700 lira çok bence. Fıstıklı tamam ama yani abartmışlar birazcık.
Şu anda hazır yok maalesef.
Hazır olmasın. Şunun mesela çıkartsak, onun içine koysak olmaz mı?
Siz illaki tepsiyle içinde.
İkisi de böyle çünkü 40 kişiye.
Tamam. Ben o zaman boş bir saray sarması böyle bir tepsi içinde istiyor. Ben o zaman boş tepsiyi bulayım, geliyorum.
Evet, tamam. Şundan alalım, değil mi? Şundan mı yoksa? Şunun şekli farklı, bunun şekli farklı. Hangisinden alalım? Bu öbürüne benziyor, bu daha değişik. Bundan olsun, değil mi?
Bu daha
Bundan. Evet. Tamam. Ya, bence yeter ya. İkisi farklı kilogramlarda mı oluyor acaba?
O farklı, bu farklı. O ne kadar?
O 2100 yani gramı.
70 eksi 600. Buyurun. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Başladı. Bu her güzel mangal gecesinin başlangıcı böyle oluyor işte.
Müzikler kimin seçimi?
Aslında müzikleri kapatsak mı acaba?
He, çok mantıklı.
O sen bizi çeksene. Yok şimdi değil. Normal. Ellerimizi yıkadık. Selim bence dedim sana oğlum. Selim kaçtı gitti. İşte etleri bir tabağa koyacağım böyle garip olmasın diye. Aynen.
Şu köftelerden mi bahsediyorsun?
Evet, şimdi o burger köfteleri. For this one I think it's still early. It's because we will wait and where you are going to put them. For now you can help with this. Just open them and put it to plate.
Evet, bunlar. Şunu şuradan alsak olmaz mı?
Olur ya, onun ne işi var orada? İşte bu bir şey. Yemek hatası.
Bu
Onu içeri at, içeri, içeri. Buna da bir poşet koymamız lazım.
burada hamburger ekmekleri, sandviçler, sandviç ekmekleri, bir parça ağza giden ekmek. Burada sucuklar kesilmiş, hazırlanmış. Burada hamburger köftelerini açmaya çalışıyor. Orada da mangalı yakma çabaları devam ediyor. Burada da Atlas'ın parkı var. Duman altında kalan.
Şu elindekini yese bırakır sonra onu.
Bunu ye, mama ye. Bak mama elinde mama var.
Sen minik bir ekmek canavarı mısın acaba?
Ona ekmek verin ya. Bu şeyin kullandığı ekmeğe benziyor. Nits'in. Bak Nits'in ekmeği bu mu yoksa yakalandınız. Çok benziyor.
Gerçekten benziyor. Bunu sormalıyız onlara. Ne yapıyorsun?
Hamburger kesiyoruz çünkü tam kesilmemiş ve mangalda kızartacağız onları çift taraflı. Güzel oluyor kızartınca. Sıcak sıcak.
Taze duruyor ekmekler.
<laughs> Biraz bayat.
Şu elindeki bayat gibi gerçekten.
Evet, bu baya bayat gibi geldi ya.
Belki tarihi
Tanesi bayattı belki de fark etmedik.
olabilir. Tam dediğim ekmekte
Ya bunlar bak şunlar daha iyi. Onlardan yoktu. Hepsini aldık.
onlar daha...
Evet, bunlar biraz daha dandik yani bunlar. Bu biraz bayat geldi bana. Keşke bir poşetini açmadan baksaydık. Bakmadan aldım çünkü doğrusunu söylemek gerekirse. Mantar aldığımız yerden ekmek de almamız gerekecek sanırım. Ya da buradan alayım kurtulayım ya. 20, 26, 32.
Hep de kontrol edersin tarih.
Ya bunlara baktım, onlara bakmadım. Yanlış yaptım. Bakmalıydım.
Al.
Bir daha zaten onlardan almayacağım. Bunlardan alacağım sadece. Tamam.
Oh. Ekmekler hazır. Aferin sana. Şimdi kay.
Mürşit bu gecenin kahramanı. Let's start. Because it's almost dinner time guys.
Oo, sucuklar şişe geçirilmiş.
Bunlar sosis.
Ay pardon.
Sucuk bu. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Yorganla battaniyeyi karıştırmam gibi. <laughs> Sen konuk misafir misin?
Ben burada yapıyoruz bir şeyler canım.
<laughs>
O kadar da değil.
En sevdiği direktif vermek. Veriyor. <laughs> Tipsizim. Sen de mi mama istiyorsun? Bebek bu ya, bebek yedi yedi. Oh. Etrafın sarıldı.
Ya şu köşesi boş bak. O en köşeye ha, oraya at. Şu dikine at. Onu da al mesela. O dik duran var ya. Dik duran şunu bak şu köşede. Ha, onu al cımbızla. Ha, o köşeye at işte. Yan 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 yan. Side side. Yes. This is our style, okay? Şunları çevir, şunları Mürşit, şunları çevir. Ha, biberleri çevir. Zaten hemen olacak onlar. Hepsini çevir.
Evet, şimdi herkes yedi. En son tabii barbekü yapan bu 4 kişi yiyecek. Bize özel şöyle ekmekler hazırladım. Bu Trabzon ekmeği, Trabzon'dan alınan bir ekmek. Bayağı güzel. Kızartacağız bunları ve Akçaabat köfte yapacağız. Arasına Akçaabat köfte, salata. Sadece o kadar. En son biz yiyeceğiz. En güzelini biz yiyeceğiz çünkü hak ettik.
Hak ettiniz fazlasıyla.
Sonrasında da tatlılar olacak. Onlara da bakarız zaten biraz sonra. Herkese afiyet olsun.
Teşekkürler. Ben de bir tane kanak çaldım bu arada. Köfteleri beklerken onunla idare ediyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Yiyenler, doyanlar ayaklandılar. Sonra tatlıya geçecekler. Dondurma, pasta, baklava, tatlılar da geliyor arkasından. Onlarda da çekeriz. <laughs> Çay var mı?
Senin açılımı nedir?
<laughs>
Ben bilmiyorum.
Siz dalganızı geçin. 20.000 takipçi oldu şu an. <laughs>
13 bine 20 bin.
Şu suratları gördüğünüz için üzgünüm. <laughs> Hala çalışmaya devam. Burada da balık ve köfteler pişiyor. Arada da Mürşit'i görmeye çalışıyorsunuz işte. <laughs> Dumanın arkasından. Yanmış, bronzlaşmışsın. <laughs> Ellerine sağlık.
Marshmallowlar.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Herkes oynuyor Sena.